Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir film konuşacağız. Bugün Cruella'yı konuşacağız. Bu arada kanalımıza yeni katılan arkadaşlarımız da hoş geldiler. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Koronadan dolayı işte artık filmler çıkıyor mu, çıkacak mı, ne zaman çıkacak sorularıyla sürekli karşılaşırken ben olabildiğince Instagram'dan paylaşıyorum arkadaşlar. Bu film çıktı, bu filmi izleyebilirsiniz, bu film çok güzel ya da bu film çok kötü şeklinde olabildiğince Filimeladam Instagram kanalımızda paylaşıyorum. Şimdi bugün Cruella'yı konuşacağız. Biz Cruella'yı Twitch ekibimizle beraber Discord kanalımızda izledik. Ben çok beğendim. Gerçekten uzun süre sonra gerçekten bir karakter gelişimi filminde bu kadar heyecanlandığım bir, yani çok güzeldi ya. Ben hala konuşurken heyecanlanıyorum. Joker'den sonra izlediğim en iyi karakter gelişimi filmlerinden bir tanesiydi. Ve birbirlerine çok benziyorlar zaten karakter gelişimi olarak. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Filmin bir kısmına spoilerlı, bir kısmını spoilersız olarak bahsedeceğim. Spoilersız olan kısmını filmi daha hiç izlememiş arkadaşlar. Sadece fragmanlardan fikri olan arkadaşlarımız için hani izlenir mi izlenmez mi şeklinde olacak. Filmi izleyen arkadaşlar için spoilerlı böyle detaylı bir şekilde konuşacağım. Ve o arkadaşlarımla beraber artık yorumlarda sohbet, muhabbet şeklinde artık siz nasıl gördünüz, biz nasıl yorumladık şeklinde konuşmak istiyorum. Öncelikle spoilersız başlayalım. Film Cruella'nın doğumuyla başlıyor. Aslında Cruella olarak başlamıyor filme. Estella olarak başlıyor. Çocukluğundan beri yaşadığı bir sorunu var. Saçının bir kısmı siyah, bir kısmı beyaz. Bu doğuştan gelen bir sorunu ve çocukluk yılları bu yüzden çok zor geçiyor. Çok zor geçiyor çünkü gerçekten çok zeki bir çocuk, çok zıpır bir çocuk. Pek herkesle anlaşabildiğim bir çocuk değil. Sürekli şakalarla, sürekli böyle bir pisliklerle böyle bir şeyler yapıyor. Bu nedenle de kendine bir isim vermiş, Cruella. Yani bu şakaları, pislikleri yapan kişi aslında Cruella. İki kişilikli bir Cruella var aslında karşımızda. Bir iyi olan kısmı var. Bu Estella. Gerçekten olabildiğince iyiliğe çabalıyor, iyi insan olmaya çalışıyor. Bir de Cruella tarafı var. Gerçekten cadı, işte böyle pislik, ıı, böyle insanlar böyle hiç umursamayan bir kişilik. Bu kişiliğini olabildiğince çocukluk yıllarında bastırıyor ve annesiyle birlikte yaşamaya çalışıyor. Bu noktada artık okulda bile barınamaz hale geliyor ve okul müdürü annesini çağırıp onu okuldan atıyor. Okulda sadece tek bir arkadaşı var. Maya. Maya ile de çok güzel anlaşıyor ve Maya'yı olabildiğince koruyor. Okuldan atıldıktan sonra direkt Londra'ya yola çıkıyorlar ve annesinin de bir hayali olan moda tasarımcısı olmaya gidiyorlar. Annesi moda tasarımcısı, çok zor bir aile. Çünkü fakir babasının kim olduğu belli değil. Buraları açıklamıyorlar ve yola çıkıyorlar. Annesi yolda bir köşke gidiyor ve köşkte birinden yardım istiyor. Aslında film burada başlıyor. Çünkü annesini burada kaybediyor. Nasıl kaybettiğini söylemeyeyim arkadaşlar. Spoiler olmasın. Ama şunu söyleyebilirim. Burada Dalmaçyalılarla ilgili bir olay oluyor. Ve ben dedim ki lan ha böyle mi bağlamışlar ya, bu kadar da basit olmasın be. Üf yaptım böyle ama konunun tamamıyla alakası olmadığını görünce çok hoşuma gitti. Yani olay aslında tam bir yüz bir Dalmaçyalı, işte Cruella yüz bir Dalmaçyalı'ya işte o koşturuyor çocuktan. Tamamıyla alakası yok arkadaşlar. Çok da hoşuma gitti bu. Yani aslında Cruella'ya çok farklı bir boyuttan bakmışlar ve bu çok hoşuma gitti. Şunu söyleyebilirim. Konu tamamıyla Cruella'nın karakter gelişimi. Yani Estella'nın karakter gelişimi aslında. Hani Dalmaçyalılarla ilgili çok minik bir olay var ki o zaten Dalmaçyalılarla ilgilenmiyor. Bunu spoilerlı tarafta anlatacağım ama spoilersız kısmında söyleyebileceklerim bu kadar.
Geri kalanına bakacak olursak karakter gelişimi olarak çok güzel bir karakter gelişimi yaşıyor. Çocukluktan hızlı bir şekilde gençlik yıllarını görüyoruz. Bu sırada iki tane arkadaş ediniyor. Birinin adı Jasper, diğerinin adı Bodur. Bunlar hırsız çocuklar ve büyürken de bunlar gerçekten usta hırsızlar oluyor ve bizim Estella'yı da usta hırsızlar arasında geçiriyorlar. Estella'nın annesi gibi bir hayali var. Moda tasarımcısı olmak, iyi bir tasarımcı olmak. Çok güzel de bir terzi bu arada. İstediği bir şirket var ve Jasper'la Bodur bir küçük bir oyunla onu o şirkete sokuyorlar. Fakat istediği konumda değil. Temizlikçi olarak giriyor. Çok zorluklar yaşıyor ve en sonunda artık, ya burası spoiler sayılmaz artık. Burada şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Böyle içki istesen içerken falan bir vitrin değiştiriyor ve gerçekten moda anlamında bir tek olan Baronice onu fark ediyor orada ve kendi yanına alıyor. Baronice'nin yanına giriyor. Aslında buradan sonra olaylar patlıyor. Buradan sonrasında artık konuşursak spoiler vereceğimiz için daha çok böyle genel hatlarıyla filme bakalım. Grafikler inanılmaz derecede güzel. Yani benim izlediğim en iyi grafikli filmler, hani böyle C G I'ler falan filan değil anlamında değil. Gerçekten görünüş, ışıklar, kıyafetler vesaire konusunda çok iyi. Özellikle kıyafet geçişleri oldukları sahneler vesaire inanılmaz güzeldi. Müzikler harika denilecek kadar güzeldi. Hani olabilir. Ben izlerken böyle, tamam mı? Tam böyle bir sahnesi geliyor. Böyle müzik yükseliyor falan. Oo! Böyle yapıp izlediğimiz oldu. Biz özellikle Burak'la beraber izledik. Hani e, Twitch chatimden moderatörüm Forever. Ya o da alttan yazıyor. Gerçekten çok iyiymiş falan filan diye ki yorumlarda benim bir yorumum var deyip bekliyor şu an. Paylaştığımda bir yorum var. Onu çok merak ediyorum. Benimle paylaşmadı. Yorumda paylaşacağım dedi. Yani bakacak olursak gerçekten çok iyi bir film. Şimdi bundan sonrasında artık spoilerlı konuşacağım arkadaşlar. Gerçekten hani film izlemediyseniz ve ben spoiler yemek istemiyorum ya da filmi ben izleyecek vaktim yok ama spoiler fikrim de olsun diyorsanız burada kalabilirsiniz ama ben izleyeceğim abi ya kusura bakma da ben yokum. Diğer videolarımıza geçebilirsiniz artık arkadaşlar. Buradan sonra spoiler konuşacağız. Artık bundan sonra sohbet vari konuşacağız. Çünkü bundan sonra olayları anlatmak yerine gerçekten benim hoşuma giden yanlarını söyleyeceğim. Gerçekten çok güzel yanları vardı çünkü filmin. Artık başlayalım. Öncelikle Baronice'nin annesi çıkması benim. Hani ben filmi izlerken başında şunu söyledim arkadaşlar. Dedim ki ya hani bu kadın bunun bir şeyi, kesin bir şeyi. Çünkü filmin başında o Dalmaçyalılar annesinin üstüne atladığında çok bariz belli oluyor. O kadın bir şey. Ben dedim ki annesinin annesi herhalde büyük, ha, anneannesi bu bunun. Tamam, bu bundan yardım isteme falan geliyor. Bu büyük, büyük ihtimal dedim ki annesi bir tane adama kaçtı. Bu kadın da bunu sinirlendi. Evlatlıktan reddetti. Çok zengin bir aile falan. Aslında Baronice'nin onun annesi çıkınca bir ilk şok oldum. Gerçekten ilk şokum buydu. Özellikle sahne geçişleri. İlk Baronice'nin Cruella ile tanıştığı sahne. O beyaz kıyafeti yakıp yanına gittiği sahne inanılmaz derecede güzeldi. Benim o kadar çok hoşuma gitti ki.
Ve Dalmaçyalı olayından çıkması çok hoşuma gitti. Yani sadece Dalmaçyalıların annesinin kolyesini yutması ve Dalmaçyalıları o yüzden kaçırması çok güzel olmuş, çok şık olmuş. Yani uğraştırmamışlar. Ve Dalmaçyalıların işte kürk yapıp o müzik sahnesinde o sahne yaptıkları gerçekten hani orada bir konser yapıp ortaya çıktığı Dalmaçya kıyafetiyle ortaya çıktığı sahneye güzel bir şekilde bağlamışlar. Yani ne oldu? Orada dediler ki işte Dalmaçyalıları öldürdü de işte onlardan kıyafet yaptı kendine. Çok da güzel açıkladı. Ne dedi? Yapmadım ama öyle bilsinler. Beni kötü bilsinler ben. Çünkü kötü bir karakterim, tamam mı? Şş, a, yaptı. Çok da güzeldi. Ben çok hoşuma gitti arkadaşlar. Özellikle Jasper'la Bodur kısmına gelecek olursa Jasper'la Jasper tamam hani böyle idealdi ama ya bu adına nasıl okunuyor filmde bilmiyorum. Paul Walter işte ya. İşte Horace Paul, şişman olan arkadaşımız. Ya inanılmaz şirin bir adam. İnanılmaz güzel sahneleri vardı. O yukarıdan pastanın üstüne düşüşü. Benim var. Ya o kadar güldüm ki o sahneye. O kadar güzel bir sahneydi ki. Bilmiyorum sizin de hoşunuza gitti mi bu karakter ama ben çok beğendim. Filmdeki benim için en büyük ters köşe aslında şu John vardı ya, kel olan. Kadının yanındaki güvenlik görevlisi. Onun Cruella'yı çekip kurtarması. Ben o sahnede hani ben dedim ki ya Jasper'la şey bir şekilde kurtulacaklar, bunu kurtaracaklar. Ya da bunu köpekler falan kurtaracak derken onu John'un kurtarması benim için bir şok oldu. İlk şok atlattıktan sonra dedim ki he lan bu John bunun babası mı yoksa? Sonradan ortaya çıktı ki onları yaveri falan filan annesi için onu şey yapıyor falan. Güzeldi o kısım, ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Ve geri kalan hatlarına bakacak olursak film gerçekten harikaydı arkadaşlar. Sadece Maya kısmı. Maya kısmı birazcık yani Spider-Man edası vardı. Ya her gittiği yerde çık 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 fotoğraflar falan filan. Çok güzeldi bak. Bu konuda hani bunu yargılamıyorum. İnanılmaz derecede güzeldi. Ama orada bir Spider-Man edası vardı yani hani her gittiği action'lı sahnede çık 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 fotoğraflar falan çok güzeldi. İlk bir şeyde yandığı zaman Maya'nın da onu kurtarabileceğini düşünmüştüm ama daha sonrasında polislerle beraber gelince orada dedim ki ha, bu bunu kurtaramaz. Sonra John, John çıkınca ortaya güzel oldu. Çok hoşuma gitti bu arada. Artie. Ya inanılmaz bir adam. Bu hani gittiği şeydeki sahne var ya.
My, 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 you look amazing.
Bir tane dükkan var. O dükkanda ki büyük ihtimal Burak'ın o yorumu oradan gelecek. Hani kız fakir, o çocuk niye ona dükkanını açtı falan diyecek. Muhtemelen onu bekliyorum. Artie inanılmaz derecede bir ya. Yapısı vesairesi, yaptıkları çok güzeldi. İnanılmaz. Ya siz, siz bu adamı beğenmediniz mi? Ben çok beğendim ya. Oyunculuğu inanılmaz derecede güzeldi. Harika bir karakter. Baroniçe'ye gelecek olursak ben Baroniçe'ye girdiğim her sahnede gerildim ya. İnanılmaz derecede gergin bir sahneleri var. Herkese böyle Falan böyle deli bir ablamız. Ama çok böyle güzel olmuş, ben beğendim. Annesi gibi mi olacak? Muhtemelen Cruella ikiyi göreceğiz. Yani ikinci bir filmini göreceğiz. İkinci filmi nasıl bağlayacaklar? Hiç fikrim yok. Hani aklımda bir fikrim var dedi ama ikinci filmi nasıl bağlarlar? Yani hani olayı artık köpeklere falan bağlayacak durumları yok. Zaten After Credits'e gördüğünüz üzere o köpekler doğurdu ve herkese birer tane dağıttı. Oradan bir şey çıkartabilir mi? Yani çıkartabilir. Onu bilemiyorum. Bir sahne daha var konuşacağım. Onun dışında artık hani genel olarak ben çok beğendim filmi. Hani Cruella'nın karakter gelişimi inanılmaz derecede güzel olmuş. Çift karakterli oluşu. Yani bir Estella tarafının oluşu, bir Cruella tarafının oluşu. Hatta iki sahne var konuşacağımız. Bak Estella Cruella diye ayırınca aklıma geldi. Ya şimdi şunu söyleyeceğim. Birinci sahne o böcüklerden kıyafet yaptığı. O şeyi açınca böyle çık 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 hepsi şey kelebekler ortaya çıktığı sahne. Ve ondan sonraki konser sahnesi. İnanılmaz güzeldi. Abi bu kadar iyi bir sahne beklemiyordum ben. Ama çok güzel olmuş. Çok şık olmuştu. Çok güzel oldu. Daha sonrasında ikincisi. Aynı şekilde o kadının onu itip annesinin onu itip salak aptal deyip itince şeyden aşağı düştü. Ana dedim öldü ya la. Kötü oldu lan dedim, öldü. Şimdi bu buradan nasıl kurtulacak derken o paraşüt sahnesi gerçekten çok iyiydi. Ben çok beğendim. Birkaç arkadaş Instagram'dan bana yazan arkadaşlar paraşüt sahnesini beğenmemişler. Saçma bulmuşlar. Ama ben çok şık buldum. Hani çok mantık aramadım orada. Çok güzel olmuş. Böyle şık bir şekilde paraşütle iniyor. Paraşütle kıyafetinden çıkıyor ve daha sonrası Cruella olarak geliyor ya. İnanılmaz güzel. Ve çok da şık. Ve sonunda Estella olarak Estella'yı gömdükleri sahne çok da mantıklı bağlamışlar. Es, bütün para Estella'ya kaldı çünkü. Estella ölünce Estella onu da varis olarak belirlemiş Cruella. Bütün para Cruella'ya kaldı. Çok zekice. Ben film başından sonuna çok güzel, çok zekice, çok böyle şık bir şekilde yapılmış. Ya hani böyle aradım ya, dedim ki hani kötü bir yan bulayım. Hani filmde kötü bir yan bulayım. Ben bulamadım arkadaşlar. Siz beğenmediğiniz bir şey varsa kesinlikle benimle yorumlarda paylaşın. Ben çünkü başından sonuna her şeyini beğendim. Çünkü karakter gelişimi olarak çok güzel bir filmdi. Sadece hani daha ne ekleyebilirlerdi diye düşünürsem yani yok. Bende yok. Sizde varsa hani ilk kez lan keşke şunu da şöyle yapsalarmış diyebileceğim bir yok, bende yok. Ben çok beğendim. O yüzden filme yüzde yüz bunu diyorum. yüzde yüz. Kesinlikle izleyin. O manyaklık, o Cruella edalarını, manyaklıkları, o yüz mimikleri vesaire. Çok iyiydi ya. Gerçekten Emma Stone İnanılmaz derecede güzel oynamış. Ben zaten çok beğendiğim bir karakter. Çok beğendiğim bir oyuncu. Karakter demek doğru olmaz. Çok beğendiğim bir oyuncu. Yani şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çanı açın. Çan önemli.
Hemen video geldiğinde haberdar olursunuz çünkü. Bu arada Twitch kanalımıza katılmayı, Twitch sohbetlerimize katılmayı, bizimle beraber Discord kanalımızda böyle güzel filmleri izlemek için bize katılabilirsiniz arkadaşlar. Twitch'te dediğim gibi her zaman son yayının son bir yarım saat kırk beş dakikasında fragman bakıyoruz, yeni filmlere bakıyoruz. Ya da artık böyle oyunlardan vesaire sıkılmışsak, Valorant, Valorant oynamışsak, kesinlikle böyle cinnet geçirdiysek filmlere dönüyoruz ve stres atıyoruz beraber. Dizi film bakıyoruz, sohbet ediyoruz. Aramıza katılırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olun. Beğenin. Kesin benimle fikirleriniz varsa iyi kötü. Ben bütün hepsini yorumluyorum. Hepsine cevap veriyorum arkadaşlar. Kötü yorumları da kesinlikle böyle dikkate alıyorum. Ben buna böyle bakmışsınız. Böyle, böyle mi deyip dönüp araştırıyorum, bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.